O kadar çok hata yaptım ki bu hayatta. O kadar çok yanlış yollara girdim ve o kadar yanlış kararlar verdim ki. Şimdi hepsini düşününce belki de kusurlu olan ben değildim. Bu dünyada her şey birbiriyle ahenk içinde derler ya. Belli ki ben bulamadım yerimi. Bu yüzden o kadar çok öfkelendim. Gözümü kan bürüdü. Ve de yaptığım hatalar gittikçe büyüdü. Sonra öyle bir gün geldi ki hatalarım sığmaz oldu hafızama. Belki de işte o yüzden unutmaya başladım. Ama şimdi hepsi tek tek geri geliyor. Bir ordu gibi üstüme yürüyor bütün hatıralar. Uyandım artık biliyorum, açıldı gözlerim. Ama insan en kötü kabuslarını uyanıkken görüyormuş.